Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Bugünkü konumuz en fazla sorduğunuz sorulardan bir tanesi, konuştuğumuz konulardan bir tanesi. En iyi egzersiz sistemi hangisi? Ne için? Bir, kilo vermek için. İki, daha fazla kas yapmak için. Üç, özellikle boyu uzamasını isteyen gençler için kemik gelişimiyle alakalı sorular soruyorsunuz. Ya da ileriki yaşlarda hanımefendiler kemik erimesi olmaması için. Şimdi bugün bir tane egzersiz sisteminden bahsedeceğim. Bu bahsettiğim bütün problemlerimizi çözecek. Hem daha fazla kaslanmamız için daha iyi bir egzersiz sistemi, hem daha fazla kilo vermemiz için daha iyi bir egzersiz sistemi, hem kemik kuvvetlenmesi ve gelişimi için daha iyi bir egzersiz sistemi. Çok fazla da insanlara yaklaşmamak için biraz böyle taşlardan ve size de şöyle birazcık güzel İzmir manzarası göstermek için biraz şuralara deniz kenarına gideyim. İnşallah düşmeden bu videoyu tamamlarız. Düşersem de herhalde izlenme sayısı bayağı artar. O yüzden de o riske giriyorum. Ee, bu arada egzersiz sistemini anlatmadan önce e, hemen ufak bir hatırlatma. Pazartesi akşamı saat yedide bir M E T dersi veriyorum. doksan dakikalık bir M E T dersi. Bu M E T dersine katılabilirsiniz isterseniz. Ee, sadece Türkiye Omurilik Felçleri Derneği'ne elli T L bağış yapmanız gerekiyor. Ya da istediğiniz herhangi bir derneğe bir bağış yapıp bana dekontunu akin saatçi et gmail nokta com adresine gönderirseniz ben isterseniz size e-mail olarak link gönderebilirim. İsterseniz telefon numaranızı gönderirseniz arkadaşlarım size telefonla ulaşıp WhatsApp'tan da bir link gönderebilirler. Pazartesi akşamı doksan dakikalık bir M E T dersi yapacağız. Ee, bugün konuşacağımız konuları da o M E T dersinde görüyor olacaksınız. O yüzden de böyle iyi bir şeye de vesile olmak isterseniz bana mail atmayı unutmayın. akin saatçi et gmail nokta com adresine. Peki bugünkü konumuza şimdi geçersek egzersiz sisteminden bahsediyorduk. Şimdi hep ben videolarda diyorum ki kilo vermek istiyorsanız işte sadece yürüyüş yapmayın ki ben şu anda gördüğünüz gibi yürüyüş yapıyorum. Ee, onun yerine dirençli egzersizler yapın diyorum. Ya da kas oranınızın artması için dirençli egzersizler yapın diyorum. Siz de haklı olarak diyorsunuz ki yani nedir bu dirençli egzersizler? Ee, mesela diyorsunuz ki HIIT. HIIT'le alakalı bir sürü videom vardı. Ee, HIIT egzersiz işte dirençli egzersiz midir değil midir? Şimdi dirençli egzersize gelmeden önce hemen HIIT. HIIT aslında normalde dirençli egzersiz de olabilir. Mesela bir şınav çekerek bir HIIT yaptığınız zaman ya da ağırlıkla bir HIIT yaptığınız zaman bu bir dirençli egzersiz olabilir. Ama koşarken bir HIIT yapabilirsiniz. Yani otuz saniye çok yüksek depar. Ondan sonra e, belki kırk beş saniye yavaş, kırk beş saniye hızlı depar, otuz saniye yavaş. Bu da bir HIIT egzersizdir ve e, bu bir dirençli egzersiz değildir. Bir egzersizin dirençli olması için Yüksek bir ağırlık, bu vücut ağırlığınız da olabilir. İtmeniz, çekmeniz, basmanız, yani kendinizi birazcık zorlamanız lazım. Mesela barfix yaparsanız bu bir dirençli egzersizdir. E, lastik alıp lastik çekerseniz, hani barfix çekemediğiniz için bu bir dirençli egzersizdir. E, sırtınıza benim gibi sırt çantanızı alıp bir squat yaparsanız bu bir dirençli egzersizdir. Kendi vücut ağırlığınızla da squat yaparsanız bu da bir dirençli egzersizdir. E, neden böyle bir şey yapmanız lazım? Hemen kilo vermeye neden koşu ya da yürüyüş gibi egzersizlere göre daha faydalı, birazdan anlatacağım. Ee, dediğim gibi yürüyüş yaptığınız zaman mesela kilo vermek için yürüyüşler yapıyorsunuz ve kilo veremediğinizi söylüyorsunuz. Çok normal. Günaydın.
Günaydın, merhaba.
Merhabalar. Çok normal çünkü dirençli egzersiz yapmadığınız zaman yürüyüş, koşu, bisiklet gibi sadece kaloriye yönelik kardiyo egzersizler yaptığınız zaman evet kalori harcıyorsunuz fakat normalde diyelim ki ben doksan kiloyum ve kardiyo yaparak kilo vermeye çalışıyorum. Aynı yemeği yiyip sürekli aynı antrenmanı yaptığım zaman olduğum yerde ya sayarım ya daha kötüye giderim. Çünkü kemik e, kas erimesi yaşama ihtimalim çok yüksek. Halbuki siz kilo vermek için yapmak istediğiniz şey kas büyümesi istiyorsunuz. Tabii ki demek istediğim özellikle kadınlar kas büyümesi deyince böyle Arnold Schwarzenegger gibi olacağımızı düşünmeyin. Ee, birazcık kas gelişimiyle aslında çok daha fazla kilo verebileceksiniz. Neden? Şimdi bugün ben e, üzerimde dokuz kiloluk kas var ve doksan kiloyum diyelim. Ben bunu on kiloluk kasa çevirdiğim zaman aynı yemeği yesem bile vücut çok daha fazla enerji yakmak isteyeceği için, mesela şu anda yürüyüş yapıyorum ee, ve elimde böyle bir dosya var. Hafta sonu İzmir'de eğitim verdim ve şimdi sınav yapmaya gidiyorum. Eğitim alan arkadaşlarınızın mezuniyet sınavı var, onu yapacağım. Ve şu anda yürüyorum. Eğer benim şu anda dokuz kiloluk bir kasım varsa ve atıyorum dokuz yüz e, kalori harcıyorsam, üzerimde on kiloluk kas olsaydı bin kalori harcardım aynı yolu yürüdüğümde. O yüzden de aslında kas oranınızı arttırmak istiyorsunuz. Peki tekrar dirençli egzersizlere geri dönelim. Ee, diyelim ki vücut ağırlığınıza da yapabilirsiniz. Hem Instagram'da hem YouTube'da ikinci kanalımda size bununla alakalı egzersizler, videolar gösteriyorum. Dediğim gibi kendi vücut ağırlığınızda şınav, e, squat, sırtınızda çantayla squat, lastik alacağınız, alacağınız basit lastiklerle çekişler, itişler. Bunlar dirençli egzersizler. Bunlar sizin kas oranınızı arttırma konusunda daha fazla yardımcı olacak. E, amacınız dediğim gibi sadece kilo vermekse bile sürekli yürüyüş yaparak aslında ilk bir süre e, kilo verebildiğinizi göreceksiniz. Ya da öyle düşüneceksiniz. Ama bir bakacaksınız ki hep attığınız mesajlarda, yorumlarda öyle yapıyor, yazıyor. Bir süre sonra durdum ve ilerleyemiyorum.
Çünkü siz mesela diyelim ki doksan kiloluk bir insandınız ya da bir kadın için altmış kiloluk bir insandınız. Diyelim ki altmıştan elliye düştünüz. Siz şimdi artık eski altmış kiloluk insan değilsiniz. Şu an, siz şu anda elli kiloluk yeni bir insansınız ve eskisine göre yemeği azaltmış olmanıza rağmen ve yürüyüşlere devam etmiş olmanıza rağmen kilo veremediğinizi göreceksiniz. Çünkü artık daha az enerjiye ihtiyacı olan bir insansınız. Daha az kilolu, daha ufak tefek bir insansınız. E o zaman ne yapacaksınız? Yemeği daha da mı keselim? Olmaz. Yürüyüşü daha da mı arttıralım? Yine olmaz. Çünkü aynı döngüye tekrar gireceksiniz. Halbuki istediğiniz şey altmış kilodan elli kiloya düşerken kas oranınızı arttırmak ya da kas oranınızı en kötü ihtimalle düşürmemek. Bunun olması için de mutlaka o biraz evvel bahsettiğim size dirençli egzersizleri yapıyor olmanız lazım. Eğer o dirençli egzersizleri yapmadan sadece yürüyüş, sadece koşu, sadece bisiklet, sadece kardiyo gibi egzersizlerle eğer e, kilo vermeye çalışırsanız başaramayacaksınız. Şimdi sıra geldi kemik konusuna. Çünkü e, hem yaşı ilerleyen kadınlar için, mesela şu anda diyelim ki otuz yaşında genç bir kadınsınız. Belki şu anda sizi hiç ilgilendirmediğini düşünüyorsunuz. E, ama çok ilgilendiriyor. Çünkü on sene, yirmi sene sonra bu problemle karşılaşabilirsiniz. Ya da boyu uzasın isteyen genç bir insansınız. Kadın ya da erkek, kız ya da erkek. E, boyunuz uzasın istiyorsanız da, kemik erimesi olmasın istiyorsanız da ileride şu anda söyleyeceklerime dikkat edin. Çünkü bir not almak isterseniz kenara, Wolff kanun diye bir kanun var. Wolff's Law. Okay? Ee, bu e, tıpta, e, fizyoterapide, medikal dünyada çok geçerli bir kanun, kural. Ne diyor Wolff's Law? Bir kemiğin gelişebilmesi ve beslenebilmesi için bir kemiğin ve eklemin mutlaka üzerinde ağırlık taşıması lazım diyor. Bu ne demek? Yani ben şu anda elimde bu dosyayı taşıyorum böyle. Aslında e, kemiklerimin, eklemlerimin üzerinde ağırlık taşımıyorum. Elimde bir ağırlık taşıyorum. Ama şu anda sırtımda çanta taşıyorum, görüyorsunuz. O yüzden de omurgada, e, disklerimde ve yani hem kemiklerimde hem eklemlerimde, omurgamda ağırlık taşıyorum. Bu da benim omurgamın güçlenmesine ve beslenmesine sebep oluyor. Yani siz, ben hep beraber şimdi uzaya gitsek ve e, bir sene boyunca uzayda yer çekimsiz ortamda kalsak, döndüğümüzde hepimize kemik erimesi olur. Neden? Çünkü kemiklerimizin ve eklemlerimizin üzerinde ağırlık taşımıyoruz. E, gitsek oraya götürsek mesela lastik, her gün lastik çekme yapsak, e, her gün biceps çalışsak, her gün triceps çalışsak, Instagram'da son paylaştığım triceps videosu gibi, Evet, kaslarımız güçlenir ama yine de kemik erimesi yaşarız. Yine de kemiklerimiz güçlenmez. Çünkü kemiklerimizin güçlenebilmesi için e, şınav gibi ellerimizin üstünde durduğumuz hareketler, squat gibi ayaklarımızın üzerinde güçlendiğimiz hareketler kesin yapmamız lazım. E, mesela sağlığında kadınlar sırtında böyle çantayla squatlar ya da ağırlıkla squatlar ya da ip atlama. Çünkü ip atladığınız zaman da yine omurlarınızın üzerinde bir kompresyon, dekompresyon, yani basınç ve basıncın gitmesini yaşayacaksınız. Bu da yine kemiklerinizin, özellikle omurganızın güçlenmesine sebep olacak. Boyu uzasın isteyen genç arkadaşlar bana soruyorlar. Hocam fitness'e başlayayım mı, başlamayayım mı? Fitness e, ya da işte anneler, babalar soruyorlar. İşte ağırlıkla çalışmak boyu kısaltır mı, kısaltmaz mı? Normalde e, benim yaptığım hatayı yapmazsanız aslında ağırlıkla çalışmak sizin boyunuzu kısaltmaz. Tam aksine aslında kemiklerinizin gelişmesi için yardımcı olur. Çünkü biraz evvel söylediğim şeyi düşünürseniz e, abartı ağırlıklar olmadan üstünüze alacağınız halterler, e, yapacağınız şınavlar, plankler vesaire. Bunlar sizin kas gelişiminizi ve dolayısıyla kemik gelişiminizi artıracak. Aynı zamanda bu tarz ağırlıklarla çalıştığınızda büyüme hormonu daha fazla tetikleniyor. O yüzden de yine ağırlıkla çalışmak bir koşuya, bir yürüyüşe, yüzmeye göre büyüme hormonu çok daha fazla tetiklediği için e, sizin yine boy uzamanıza ya da kemik gelişiminize ya da kas gelişiminize tabii ki çok daha faydalı olacak. Sadece benim yaptığım hata neydi? Ee, bilmediğim için tabii şu anda bildiğim bilgilerin onda biri o zaman olsaydı çok daha başarılı bir sporcu olurdum. Ee, on dört yaşındayken ilk işte spora başladığımda tabii ki milli takım antrenörleri çok böyle seksen beş yaşlarında Sovyet sistemden gelme ya da Rus sisteminden gelme, şöyle biraz daha taşlık bir yoldan yürüyelim, yaşlı antrenörlerdi. Ve on dört yaşındayken bize iki yüz kiloyla squat, yüz kiloyla kol, halter yaptırıyorlardı kürek çekerken. Ee, o zaman ne oluyor tabii? O kadar büyük bir basınç üstümüze. O tabii ki e, boy uzaması için iyi değil. Ama az kilolarla, iyi tekrarlar, doğru tekrarlar e, çok daha fazla aslında kemiklerinizin güçlenmesine ve boyunuzun uzamasına, büyüme hormonunuzun artmasına çok daha fazla yardımcı olacak. Ee, bazı arkadaşlar yorumlarda aşağıda yazıyorlar. Her videosunda da milli sporcu olduğundan bahsediyor. Ay şu <laughs> en son biri yazmış. Arkadaşlar merak ederseniz e, şu dakika şu saniyede yine milli olduğundan bahsetti. Hemen oraya gidebilirsiniz gibi bir şeyler yazmışlar. E, profesyonel spor yapan arkadaşlar bilirler. Yani milli bir sporcu olmak ne kadar zor. doksan altı senesinden üç sene önceye kadar falan, yani iki bin on sekiz senesine kadar, doksan altıdan iki bin on sekize kadar her sabah beşte kalktım arkadaşlar. beş kırk beşte antrenmanlarımız başlıyordu. Ya da sonra kendi iş yerimi açtığım zaman beş kırk beşte yine derslerim başlıyordu. Her sabah beşte kalkıyordum. Ya kulüpte yatıyordum, ya milli takım kampında otelde yatıyorduk, ya da kendi iş yerimi açtıktan sonra evde yatamayıp iş yerimde yatmaya başlamıştım. Çünkü beşte kalkıp kendime gelip beş kırk beşte derslere başlıyordum. O yüzden de hani zor bir şey olduğu için de gurur duyduğum için de sizinle paylaşıyorum. Bazı arkadaşlarımız böyle arada takılıyorlar bana ama bunu da söylemek istedim. Bir de yüksek lisansı söylüyormuşum her videoda. Onu da yine söylemekten hoşlanıyorum. Ee, önümüzdeki sene inşallah doktoraya başlayacağım. Doktoraya başladığımda yine daha fazla söyleyeceğim. Bitirdiğimde daha fazla söyleyeceğim. Çünkü sizin de yani bu adam konuşuyor ama niye konuşuyor bunları diye e, ya da işte biliyor mu bu işi de konuşuyor. Hani onu biliyor olmanızı istiyorum. En azından bu konuların eğitimini aldığımı biliyor olmanızı istiyorum. Peki bugünkü video burada bitiyor. Dediğim gibi pazartesi akşamı saat yedide e, hem canlı yayında hem stüdyoda bir met dersi yapacağım Türkiye Omurilik Felçleri Derneği için. Bana akinsaatçi et gmail nokta com'dan ulaşabilirsiniz ya da Instagram'da akin nokta saatçi'den ulaşabilirsiniz. Ee, bana e-mail adresinizi gönderin eğer Instagram'dan yapıyorsanız ya da isterseniz cep telefonu numaranızı gönderin. Arkadaşlarım sizi arar. Ee, YouTube'da bir canlı yayın olacak. doksan dakikalık bir met dersi. Çok eğleneceğiz. Ee, ayakta hareketler, sırt üstü yatarak hareketler, koşu tarzı egzersizler. doksan dakika gerçekten yorucu olacak. Ee, video yaklaşık bir ay kayıtlı kalacak. Eğer pazartesi akşam saat yedide canlı yayına katılamasanız bile iş ya da okul sebebiyle önemli değil. Bir ay boyunca orada kayıtlı kalacak. İstediğiniz zaman tekrar tekrar açıp izleyebilirsiniz. Akşam eve gittiğinizde bakabilirsiniz. Ertesi sabah bakabilirsiniz. Hafta sonu tekrar bakabilirsiniz. Tekrar tekrar yapabilirsiniz. doksan dakika çok uzun gelirse <laughs> otuz dakika otuz dakika bölerek yapabilirsiniz. Ama istediğiniz bir yardım kurumuna destek olursanız çok sevinirim. Ee, bunu da diğer arkadaşlarınızla paylaşırsanız da bu videoyu yine çok sevinirim diyorum. Eğer hala kanalı takip etmiyorsanız lütfen kanalı takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan da akin nokta saatçi'den beni takip edin. Şurada böyle daha önce çektiğim videolar var. Onlara da bir tıklayın ve İzmir'den size tekrar kocaman sevgiler diyorum. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.